Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sâri'û ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin 'arduhâs-semâvâtu vel-ardu u'iddet lil-muttaqîn. Sadakallahu azim. Dilersen bulmağı esrar-ı yezdan, bulasın vusletiyle derde derman. Ki gark ide seni envar-ı subhan, nikab aça tecelli ide rahman. Bu ilimden göçüp hakka edelim, cemali ba kemali seyredelim. Cemaat-i Müslümin, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bir akşam namazını cemaatiyle kılmak nasip oldu. Böyle güzel bir ilim cemiyetinde toplanmak nasip oldu. Nimetler içinde boğuluyoruz. Ne büyük nimetleri Mevla bize ikram ediyor, ihsan ediyor. Şu saatta nice Müslüman kardeşimizin ne abdestten haberi var, ne namazdan haberi var, ne camiden haberi var, ne de cemaatten haberi var, değil mi? Allah-u Teala bak bu kadar milyonlar içinde seni beni seçti, böyle güzel bir cemiyetin içine koydu. Ne büyük nimet.
Allah'ıma şükürler olsun.
Bunu biz dünyada anlayamayız. İmkanı yok. Ancak nasıl anlarız biliyor musun? Mevla müsaade etse de şu kabristanda yatanlardan 3-4 tanesini çağırsak buraya gelseler. Ya kardeşim hele bir anlatın bakayım. Şu can vermek nasılmış? Değil mi? Şu can vermek bir anlat. Şu kabir nasıl bir alemmiş? Aşağısı nasıl bir alem? Bize bir anlat. He? Ahiret alemi nasıl bir yermiş? Bir anlat bize. Desek vallahi billahi tallahi bize diyecekleri en önemli şey ne biliyor musunuz? Aman imanınızı muhafaza edin. 5 vakit namazı vaktinde saatinde kaçırmadan geçirmeden taharetinizle abdestinizle dikkatli bir şekilde kılın. Vallahi bunu söylerler. Hiçbiri şunu demezler. Bak ev alın, araba alın, arsa alın, paralarınızı bir köşeye biriktirin. Şunu olsun. Bunlar olacak. Bunlara biz bir şey demiyoruz. Bunlar için canınızı, vaktinizi, ömrünüzü harcayın. Kesinlikle demezler. Derler mi cemaat-i Müslüman? Demezler. Asla demezler. Nereden biliyorsun biliyor musun? Abdülkadir Hoca buradan bir Kur'an-ı Kerim verir misin bana?
Bak şimdi. Bugün bir Kur'an-ı Kerim'de kendi dersim var. Kendi dersimi okuyorum. Kendi dersimi okurken şurası çıktı. Ahirete gitmiş bir insan. Ahirete gitmiş ama kaybetmiş. Kaybetmiş. Ahmet İslamoğlu hocam var Bursa'da. Benim kıymetli hocam. O şöyle derdi sohbetlerinde. Bir insan dünyada arabasını kaybetse çalışır, yenisini alır. Evini kaybetse, evin vardı, bir şey oldu, evin gitti, kiraya düştün. Çalışırsın, evin bir daha olur değil mi? İşin vardı, insanlık hali bozulabilir. Tepetaklı olursun, yeniden çalışırsın, düzeltebilirsin. Derdi ki insan kabre indi ki ahiretini kaybetmiş. Nasıl düzeltecek? Bir daha düzeltme imkanı var mı kıymetli Müslüman? Vallahi yok. Billahi yok. Ancak bu iş dünyada telafisi mümkün. Bak dünyada mümkün. Başka yok cemaat-i Müslüman. Şimdi bak bu ayet-i kerimeye bakın. Estaizu billah. Yes'elüke, Habibim sana soruyorlar. Yes'elü soruyorlar. Kim? Ke sana. Kim soruyor? Ennâsü insanlar. Telefonları koyalım cemaatimiz. Ama şu telefon bir şey var ya bizi bitirdi zaten. Cuma'da bakıyorsun hutbeye çıkıyor millet aşağıda telefonla oynuyor. Her yerde telefon. Telefonları koyalım. Sessize alın. Hiç arayanı bile görmek ki rahat olasın. Arayanı gördüğün an dersin ki eyvah kim arıyor, niçin arıyor, neden arıyor sorarsın. Şimdi yes'elüke, Habibim sana soruyorlar. Kim? Ennâsü insanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'de devrinde, Medine devrinde hep ahiretten bahsediyor, kıyametten bahsediyor. İşte kıyamet var. Ondan sonra böyle anlatınca o Mekkeli insanlar, Medineli insanlar putlara tapan insanlar. Hiç duymamışlar o zamana kadar. Ahiret ne varmış? Cennet varmış, cehennem varmış. Yeni yeni böyle telaffuzlar, yeni yeni isimler duyuyorlar. İsim ne? Kıyamet. Allah Allah, kıyamette bir şey mi varmış? Ne zaman kopacak? Ani saati. Kıyametten soruyorlar. Geliyorlar da diyorlar ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Müslümanlar soruyor. Tefsirde diyor ki Müslümanlar soruyor, imanlarından soruyor. Hazırlıklı yapalım diye. Kafirler, münafıklar soruyor alay için. Alay etmek için soruyor.
Sahabe-i kiramdan birisi geldi. Sa'd radıyallahu anh Hazretleri dedi ki, büyük sahabe-i kiram, Sa'd radıyallahu anh, büyük sahabe-i kiram geldi dedi ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak dedi. Dedi ki ey Sa'd, kıyamet için ne hazırladın? Ne hazırladın? Dedi ki ya Resulallah, çok ibadetim yok. Çok namaz kılmadım. Çok oruç tutmadım. Çok ibadetim yok. Ama ya Resulallah, Allah ve Resulünü çok seviyorum dedi. Allah ve Resulünü çok seviyorum dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok memnun oldu. Böyle sevindi. Şu hadis-i şerifi hemen rivayet etti. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimle beraber olacaksın ahirette? Sevdiğinle beraberdir. Sonra Efendi Hazretleri bunu anlattığı zaman şöyle buyurdu. Siz cemaat-i Müslümin zannediyorsunuz mu ki Sa'd çok namaz kılmadı, çok oruç tutmadı, çok ibadet yapmadı. O tevazusundan dolayı böyle konuştu. Ya Resulallah bir şey yapamıyorum yani. Halbuki onlar sabaha kadar namaz kılıyorlar. Gündüzleri oruçlu tutuyorlar. Hep ibadet üzereler. Ama onlar kendilerini ne görüyor? Bir şey yapamadım. Yapamadım ya Resulallah. Allah'ıma karşı bir kulluk yapamadım. Efendim Hazreti buyuruyor ki siz zannediyorsunuz mu ki Hazreti Sa'd radıyallahu anh Hazreti ibadet etmedi? Onlar hep ibadet üzerindeydi. Gördün mü? El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Şimdi geliyorlar Peygamber Efendimiz'e soruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimiz değil de Allah-u Teala cevap veriyor. Kul Habibim söyle. İnnemâ ancak ilmühâ onun ilmi indallah benim katımdadır. Kıyametin ne zaman kopacağını ancak ben bilirim. Kimseye bildirmedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bile bildirmedi. Hiçbir peygamberine bildirmedi. Melekleri bilmiyor. Azrail aleyhisselam bilmiyor. İsrafil kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor. Kim biliyormuş? Kul söyle innema ancak ilmüha onun ilmi indallah Allah katındadır. Benim yanımdadır kullarım. Benim yanımdadır. Yine sahabe-i kiramdan birisi geldi. Dedi ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Ama Müslümanlar imanlarından soruyor. Ama kafirler, münafıklar da soruyor alay babından.
Peygamber Efendimiz buyurdu o sahabe-i kirama sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki şu çocuk var ya dedi. Orada küçük bir çocuk vardı. O sahabe-i kiram büyük. Dedi ki o çocuk senin yaşına gelesiye kadar senin kıyametin kopar. Ne demek? Sen ölürsün. Sen öldün mü senin kıyametin koptu demektir. Şimdi bu delikanlı, yakışıklı delikanlı Ahmet amcanın yaşına gelesiye kadar Ahmet amcanın kıyameti kopar. Allah bilir de yani. Öyle değil mi Ahmet amca? Kıyameti kopar. Senin de kopar, benim de kopar. He. Önemli olan kıyamete hazırlık, hazırlık. Ve mâ yudrike, Habibim sana ne bildirdi? Lealle sa'ate, kıyametin saatini tekûne gariben. O çok yakındır Mevla buyuruyor. Bak çok yakın. Ne zaman? Peygamber Efendimiz buyurdu ki kıyamet de benim aramda şu iki parmağımın arası kadar bir zaman kaldı. Şu kadar zaman. Bu zamanın da 1400 küsür senesi ne yaptı? Geçti. Geriye ne kadar kaldı? Onu da Allah bilir. Zaten cemaatimiz bizim kıyamette işimiz yok. Bizim zaten öldüğümüz zaman küçük kıyamet bizim için ne olacak? Kopacak. Hazırlık cemaatimiz, hazırlık. Vallahi herkes başının çaresine baksın. Herkes başının çaresine baksın. Şu insanların dışarıdan oynamaları, zıplamaları, eğlenmeleri, abdestsiz, namazsız, camisiz, cemaatsiz gezinmeleri vallahi bizi aldatmasın. Bir tane kardeşimize ne dedim biliyor musun? Dedim ki böyle filan, aynen işte cahil, cahil cesur olur ya. Ne dedi? Hocam dedi ahirette milletin başına ne geliyorsa benim de başıma gelsin dedi. O kadar cahil bir söz ki yani. Hiç yani korkusu yok. Sen biliyor musun o cehennemi? Sen biliyor musun başına ne geleceğini? Ha? Biliyor musun? Allah korusun cemaatimiz. Bir giren bir daha çıkmayacak oradan. Kafir ve münafık olursa. Şimdi Mevla buyuruyor ki bak. İnna Allaha muhakkak Allahu Teala la'ane lanet etti. Kime? El kafirine. Kafirlere Allahu Teala ne yaptı?
Evet.
Lanet etti. Allah lanet ediyor. Cemaat-i Müslüman şu kalpte var ya, bir Müslümanın şu kalbinde Allah'ın düşmanlarına karşı hiçbir muhabbet olmaması lazım. Hiçbir sevgi, zerre kadar bir sevgi olmaması lazım. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri buyuruyor ki sen diyor Allah'ın düşmanını, onun peygamberinin düşmanını seveceksin. Sonra diyeceksin ki Allah beni seviyor. Sen büyük bir yalancısın buyuruyor. Sen Allah'ın düşmanını seveceksin. Ondan sonra onun peygamberinin düşmanını seveceksin. Sonra diyeceksin ki Allah beni seviyor. Çok büyük bir yalancısın. Öyle şey olmaz buyuruyor. Bu kalpte cemaat-i Müslüman bizim şu kalbimizde Hristiyan, Yahudi, ateist, deist ne olursa olsun Müslüman değilse Bu kalpte onlara karşı hiçbir muhabbet olmayacak. Mahmud Efendi Hazretleri buyurmuşlardı ki bir kere, kürsüden buyuruyor, Yavuz Selim kürsüsünden buyurdular ki Mevlamızın en çok gayretine dokunduğu şey neymiş biliyor musunuz? Gayretine, yani Mevla'nın en çok gazaplandığı, kızdığı şey, sevmediği şey neymiş biliyor musun? Düşmanlarına karşı muhabbet beslenilmesi. Bir Müslümanın Allah düşmanlarına karşı bir muhabbet, bir sevgi beslemesi Mevla'nın çok gayretine geliyor. Nasıl diyor, sen benim düşmanımı nasıl seversin Müslüman? Şimdi ama cemaatimiz bizde şimdi Müslümanın kalbinde gavurlara karşı ben hiç unutmuyorum, havaalanına bir tane gavur geliyor, topçu. He? Binlerce Müslüman oraya koşuyor. Seni çok seviyor, sırtında taşıyorlar, üstleniyor. Vallahi bu çok ayıp bir şey. Hiç Müslümana yakışmıyor. Bak Mevlana buyuruyor. İnnallaha muhakkak Allahu Teala la'ane, söyleyin, lanet etti. Kime? El kafirine, kafirlere lanet etti. Ve e'adde, hazırladı, lehum onlara sa'iran. Sa'iran ne demek? He? Yakıcı bir ateş, azap hazırladı. Yakıcı bir ne hazırlamış? Azap. Cemaat-i Müslüman bak. Estağfirullah. Ve lehum azabun azim. Bu ayetleri çok okuyoruz. Ve lehum azabun azim. Azim ne demek? Bak şimdi. Ve lehum, onlar için vardır. Azabun, azap vardır. Mevla böyle bırakmıyor. Azap vardır ama ne kadar bir azap? Mevla buyuruyor azim, çok büyük. Bak çok büyüğünü koyuyor onun yanına. Ve lehum azabun, onlar için azap vardır. Elim. Elim ne demek? Can yakıcı. Yakacağım diyor sizin canınızı. Sen nasıl diyor bana iman etmezsin. Kafir olarak dünyada yaşarsın. Yiyeceksin, içeceksin, etlisinden, sütlüsünden, tatlısından da bana kulluk yapmadan geleceksin karşıma. Veya da bir Müslümanı da yakacak. Sen nasıl benim, sen Müslümansın, Allah ve Resulü iman etmişsin. Nasıl kafiri seversin, beğenirsin, ona benzersin. Mevla'nın gayretine dokunuyor kız cemaat Müslüman. Şimdi bak, burada bu ayet-i kerime var ya, aynısı şurada da var. Bak şimdi. Okuyor mu cemaat Müslüman? Tamam. Çok ısrar ettiniz. Bakın şimdi. Bak, estağfirullah. Bakara suresi. İnnellezîne, okullar ki. Okullar deyince hepimiz girdik. Keferu, kafir oldular. Biz buradan ayrıldık. Biz neyiz çünkü? Müslümanız. Elhamdülillah. Cemal, Müslüman olmak ne büyük nimet. Vallahi yeminle söylüyorum. Bir Müslüman bak bugün kalksa gitse kurban adakçıya, De ki şükür niyetiyle, Müslüman olduğuma şükür niyetiyle bir koç alsa, Allah'a şükür niyetiyle onu kesse yeridir. Öyle büyük bir nimetteyiz. Öyle büyük bir nimet. Müslümanız ya. Ne demek ya? Bayram yapmamız lazım. Bunu biz dünyada anlayamayız. Müslüman olmayı dünyada anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Ahirette anlayacağız. Şimdi bak buraya okuyacağım. Şunu anlatmadan geçemeyeceğim artık. Şimdi ya Efendi Hazretlerimiz burada var mıydı? Dur bakayım. Bugünkü sohbetimizde olması lazımdı. Yoksa başka yerde mi okudum? Bir dakika, başka yerde okumuşum ben. Burada demiş. Mahmud Efendi Hazretleri anlatıyor burada. Bu sohbetler kitabında. Yarın ahirette aynen şöyle buyuruyor. Yarın ahirette Mevla Yahudileri, Hristiyanları cehenneme koyacakmış. Niye onları cehenneme koyuyor? Kafir çünkü. Yahudi, Hristiyan adı ne? Kafir. Ama bazı Müslümanlardan da dünyada yaramaz olanlar onlardan da cehenneme girecekmiş. Sonra o Yahudiler, Hristiyanlar diyecekmiş ki ya biz hadi Yahudiyiz, Hristiyanız, tamam ebedi cehennemdeyiz. Ya siz niye buradasınız? Müslümanlara diyecekmiş. Yani o zaman sizinle bizim aramızda hiç fark yok. Hiç fark yok. Siz de cehenneme geldiniz, biz de cehenneme geldik. Sonra Mevla'nın gayretine dokunacakmış bu. Mevla emir verecekmiş. Mevla emir verecek. Veya da cezası bitenleri Mevla cehennemden meleklere söyleyecek, çıkartacak onları. Hayat nehrinde onlar yıkanacak, temizlenecek, paklanacak. Çünkü adam zifir gibi yanmış, kömür gibi olmuş. Öyle basit bir şey değil cemaat-i Müslüman. Böyle adamın başına gelmeyen kalmamış. Zifir gibi. Onu direkt o haliyle cennete sokmuyorlar. Adamı yıkacaklar. Hayat nehri var. Cennetle cehennem arasında. Aynı buraya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor. Orada yıkanacak adam, paklanacak, temizlenecek. Sonra cennete girecek inşallah. Rabbim o hallere düşmeden direkt cennete girmemizi nasip. Sonra kafirler, o Yahudi Hristiyanlar ne diyecekmiş biliyor musun? Bak Müslüman olmanın kıymetini anla. Onu şükredelim yani. Kafirler, münafıklar diyeceklermiş ki bu Müslümanlarla beraber yanıyorduk burada. Bunlar nereye gittiler? Niye çıktılar? Melekler diyecekmiş ki bunlar Müslümandı. Allah ve Resulüne iman etmişlerdi ama biraz yaramaz halleri vardı dünyada. Cezalarını çektiler. Şimdi sonsuz cennete gidecekler. Gittiler. O zaman kafirler, münafıklar, Hristiyan, Yahudiler şöyle diyecekmiş. O sözü, bak o cehennemdeki o sözü Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de şimdiden haber veriyor. Onlar böyle diyecekler. Kulum onlar böyle diyecekler. Siz böyle olmayın yani. Bize tehdit var burada aslında.
Estaizu billah. Şöyle diyecekmiş. Rubeme çoğu kere. Çoğu kere ne demek biliyor musun? Devamlı, yani sonsuza kadar kalplerinden bunu isteyeceklermiş. Yeveddü isteyecekler. Ellezine okullar ki keferu kafir oldular. Düşünebiliyor musun? İçlerinde ne kadar bir üzüntü var. O üzüntüden dolayı devamlı pişmanlık var içlerinde. Devamlı isteyecekler ki lev kânü müslimin. Ah keşke biz de dünyadaki Müslüman olsaydık. Müslüman olsaydılardı ne olacaktı kıymetli Müslümanlar? Söyle.
Yani cennete.
Cehennemde.
Sonunda ne var?
Cennet.
Cennet var.
Cennet.
İşte Müslümanlık ne büyük nimet ya. Anlayın arkadaşlar. Müslümanlık çok büyük bir devlet. Yani Mevla Teala hiç yorulmadan derler ya, taş atıp kolumuz yorulmadan Allah bize İslamiyet'i tanıştırdı değil mi?
Evet.
Müslüman olduk, camiye gidiyoruz, namaz kılıyoruz, Allah'ı görmeden iman ettik, peygamberlerine iman ettik, meleklerine iman ettik, ahirete iman ettik ve cemaat-i Müslüman iman ettik ama bir de şu var biliyor musun? Kalbimizi yoklayın, zerre kadar bir şüphemiz yok değil mi?
Evet.
Bak iğnenin ucu kadar kalpte bir şüphe var mı?
Yok.
Allah'ın varlığında bir şüphemiz var mı?
Yok.
Ahirette bir şüphemiz var mı? Meleklerde yok. Ne kadar güzel büyük nimet değil mi? Bir şüphe olsa ne yapacaksın? Bir şüphe olsa, kalbe bir şey düşse ne yapacaksın? Allah korusun. Nasıl bir imanımız var değil mi? Taş gibi derler ya, maşallah sapasağlam bir imanımız var. Rabbim imanımızı muhafaza eylesin.
Amin.
Rabbim imanımızı korusun kıymetli Müslüman. İmanı korumak için de ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Yani.
Çalışacağız bir, bu sohbetlerden uzak durmayacağız. Sohbetten uzak duran bir insan yavaş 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 sökülür, dökülür. Cap canlı bir hoca efendiyi dinleyeceksin. Telefonda dinlemeyeceksin. Telefonda sohbet sana çok tesir etmez. Dinleyeceksin. Bir de cemaat-i Müslüman şu var. Sohbet nedir biliyor musunuz? Konuşan kimse değildir. Dinlemek çok önemli. Konuşmak çok önemli değil. Bak şimdi ben bir şey söyleyeyim. Üzerinize alınmayın. Ben hepinizi Allah için seviyorum. Ama doğruları söyleyeyim değil mi?
Tabii tabii hocam.
Tamam, çok ısrar ettiniz. Söyleyeyim. Bakın bir insan dizüstü dinlese ona göre alırsın. Feyiz alırsın. Tesirlenirsin. Bağdaş kursan ona göre tesirlenirsin. Sırtını verdin, ayağını uzattın, ona göre alırsın.
Bak dinlemenin çok önemli. Ben şimdi sizin bugün karşınızda dizüstü oturuyorum biliyor musunuz? Neden? Niye? Çünkü ben böyle konuşursam bu ayetlerin tesiri sizin kalbinize vurur. Bağdaş kurayım yarıya düşer. Şu ayaklarımı aşağı indireyim biraz daha düşer. Dinlemek çok önemli bir şey yani. Onun için dinlerken çok güzel dinleyelim cemaat-i Müslüman. Konuşan kimsenin gözünün içine bakalım. Bak takkeli dinlemek başka, takkesiz dinlemek başkadır. Bunlar çok önemli. Şimdi kardeşlerimiz gelmişler. Sizin üzerinize alınmayın sakın. Yani kimse burada şahsı <laughs> alınma. Kimsenin şahsına bir şey konuşmuyoruz. Ama buraya girerken nasıl gireceksin biliyor musun? Diyeceksin ki bugün ben bir eksiğimi, noksanımı duyayım, onu düzelteyim. Bu niyette geleceksin. Bu niyette. Buradan çıktığın zaman benim şu anda şu noksanlığım varmış, şu eksikliğim varmış, namazda eksikliğim varmış, abdestte eksikliğim varmış. Bunları dinleyip onları yapmak niyetiyle gelelim kıymetli Müslümanlar. Evet. Şimdi ayetimize dönelim. Bakın. İnnellezîne okullar ki keferu kafir oldular. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Ve mâtû, bak bu ayet değil mi? Kur'an'dan okuyorum size. Ve mâtû ne demek? Öldüler. Ve hum onlar küffarun kafir olarak öldüler. Mevla buyuruyor. İşte dünyada kafir olarak ölen binlerce insan ölüyor. Şimdi Mevla buyuruyor ki ülaike işte onlar aleyhim onların üzerine olsun ne? Lanetullah. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Lanet eden kim? Allah lanet ediyor. Yerleri gökleri yaratan o Allah lanet ediyor. Cemaat-i Müslüman. Daha vel melaiketi meleklerin laneti onun üzerine olsun. Bak. Bu da yetmiyor Mevla buyuruyor. Ve nâsi ecma'in bütün insanların da laneti o ölen insanın üzerine olsun. Ne büyük bir bela cemaat-i Müslüman. Mevla'nın nasıl gazabını çekiyor insan üzerine. Kafir olarak oldu mu Mevla öyle bir gazap ediyor ki ona, öyle bir gazap ediyor ki insanların, meleklerin, ondan sonra benim lanetim o insan üzerine olsun. Nasıl imansız geldi benim huzuruma? Çünkü ve mâtû ve hum küffârun Mevla buyuruyor. Kafir olarak öldüler. Bak Mevla öyle bir gazaplanmış, öyle bir gazaplanmış buyuruyor ki Mevla halidîne fîhâ onlar o cehennemde ebedi kalıcıdırlar. Bak ebedi ne söyleyin? Kalıcıdırlar. Bakın la yuhaffefu Mevla'nın gazabına bakın. Nasıl çekmiş? La yuhaffefu hafifletilmez anhum onlardan el azab. Mevla buyuruyor onlardan azabı asla hafifletmeyeceğim.
Öyle şiddetli bir azap yapacağım ki o insana, he? La yuhaffefu anhum. Onlardan azap hafifletilmeyecek. Ve la hum yunzarun. Onların tarafına hiç bakmayacağım. Ne demek bakmayacağım? Onlar bana 1000 sene yalvaracaklar, hiç taraflarına bakmayacağım. Öyle azap edeceğim. Kıymetli Müslümanlar, vallahi iş çok ciddi. Billahi iş çok ciddi. Herkes başının çaresine baksın. Eksiğimiz varsa, noksanımız varsa hemen telafi etmeye çalış. Nerede noksanın var? Namazda mı noksanın var? Abdestte mi noksanın var? Taharetinde mi noksanın var? Cemaatinde mi noksanın var? Kur'an-ı Kerim okumanda mı noksanın var? Nerede noksanın varsa bir an önce o noksanını telafi etmeye çalış. Vallahi ettin, ettin, etmedin, hepimizin bu üzerine kalır. Allah korusun yani. Evet. Bir ayet-i kerime var. Bak bir ayet-i kerime var. Bugün nedense böyle oldu yani. Aslında buradan okuyacaktım ama bir ayet-i kerime var şurada. Estağfirullah. Hani denildi ya, hafifletilmeyecek cehennemde. Cehennemdeki insanlar, Allah'ım ya Rabbi sen bizleri çoluğumuzu çocuğumuzu muhafaza eyle ya Rabbi. Cehenneme giren bir insan, bakın cemaat Müslüman, cehenneme giren insanlar yanıyor. Çok şiddetli bir azap. Bildiğiniz vallahu şedidul ikab. Bak vallahu Teala şedidul ikab. İkabı çok şiddetli olandır. Çok şiddetli bir azap. Ölmek yok ki kurtulasın. Ölmek yok kurtulasın. Nasıl kaçacaksın? Kaçamazsın da. Kaçacak bir yerin de yok. Yani yakalandın. Efendi Hazretlerimiz buyurmuş ki Kudsesûrü. Bak Mahmud Efendi Hazretleri kelama bak. Buyurmuşlar ki ne tatlı bir kelam. Cemaat-i Müslümin bu dünyaya bir kere geldik, yakayı ele verdik. Bir kere bu dünyaya geldin mi? Yaratıldın mı? Yakalandın Mevla'ya. Yakalandın. Başka kaçışın yok. Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere kaçışımız yok. Ölüm de yok ki kurtulasın. Cehenneme giren insan o kadar ölümü isteyecek ki, o kadar isteyecek ki ölüm var mı? Yok cemaat-i Müslümin. Bak şimdi bir ayet-i kerime okuyayım. Buraya okuyacağım. Estaizu billah. Ve ye'ti gelir. Hi o insana, cehennemde yanan insana ne gelir? El mevtü, ölüm gelir. Neden? Min külli mekanin. Her mekandan, her taraftan böyle o insana ölüm geliyor. Ne demek ölüm geliyor biliyor musun? Yani bu dünyada o azap o insana böyle dokunsa adam ölür. Öyle şiddetli azaplar geliyor. Her taraftan ölüm gibi azap geliyor. Mevla buyuruyor ki ve mâ huve bimeyyit. Ama o asla ölmeyecek.
Bak, asla o insan ölmeyecek. Şimdi cehennemde o kadar şiddetli bir azap, azap, azap. Şimdi bakın. Vakale dedi. Ellezine okullar ki finnâri. Cehennemdeki o insanlar diyeceklermiş ki, cehennemde yanan şiddetli azap gören o insan diyecekmiş ki, kime diyor? Li hazeneti cehenneme. Hazene demek bekçi demek Arapçada. Cehennemin bekçisine diyor ki, cehennemin bekçisi kim? Rıdvan. Yok, Rıdvan mı diyor?
Malik.
Malik. Aferin. Güzel. Rıdvan cennetin bekçisi. Malik. Malik'e geliyor diyor. Bir de Mevla nasıl yaratmış melekleri biliyor musunuz kıymetli sonlar? Cehennemdeki melekleri Mevla öyle bir yaratmış ki, onlara öyle bir hal vermiş ki sana azap ettikçe azap edesi geliyor. Öyle yaratılmışlar. Hani acıma duygusu hiç yok. Ne kadar şiddetli azap ederse melek o kadar gaza geliyor derler yani böyle Türkçesi. Öyle yaratılmış. Acıma, af böyle bir duygusu yok melekte yani. Acayip bir şey. Ne diyor? Bir hazeneti cehenneme. Cehennemin bekçisi Malik'e diyorlar ki Öd'u rabbeküm. Rabbine dua et de ey Malik, dua et de yuhaffif, hafifletsin. Anne bizden yevmen bir gün ya cemaatim, bu acayibime gidiyor. Bir gün, bir gün. Senelerce adam azap, şiddetli azabın içinde diyor ki bir gün diyor ya, bir gün yani bundan sonra bize şey yapmasın, bir gün hafiflesin, yevmen minel ade, azaptan bir gün bize hafiflik yapsın. Şöyle yani bir gün adam yanmış, bir trilyon sene yanmış, bir gün böyle biraz hafifletin mi oh be diyecek. Bir gün azap hafifletilecek mi kıymetli Müslümanlar? Yok.
Hayır.
Yok. Vallahi iş çok ciddi. Çok ciddi kıymetli Müslümanlar. Herkes başının çaresine baksın. Şimdi gelelim ayetimize. İnna Allahe muhakkak Allahu Teala la'ane lanet etti el kafirine kafirlere ve a'adde.